Um, depresif şarkımı kapatıp öncelikle sizlere odaklanıyorum. Şarkıma sonradan devam edeceğim efendim. O yüzden öncelikle herkese tekrardan selamlar, selamlar ve evet efendim tekrardan selamlar. Ee, her ne kadar birkaç saat öncesinde e, dün görmüş olduğunuz videoyu çekmiş olsam da e, psikolojik konulara girmemin e, bugün de doğru olduğunu düşündüm ve yarın video çek, yani sizin bu videoyu gördüğünüzde video çekememe olasılığıma karşılık bir video çekmenin e, kimsenin canını yakmayacağını fark ettim. O yüzden biraz ciddi konulardan konuşmaya hazır mısınız? Değilseniz bile ben Nehir. E, ve <laughs> buralarda e, yeniyseniz otuz gün otuz video serisine hoş geldiniz. E, otuz gün boyunca ufak tefek böyle şeylerden bahsettiğimiz, konuştuğumuz, hayatımı kısaca gösterdiğim, kesitler halinde belirteyim. E, seriye hoş geldiniz. on dördüncü gündeyiz. iki hafta tamamlandı. Ve iki hafta kaldı geriye aslında baktığınızda aşağı yukarı. E, ama onları saymazsak bugün ne hakkında konuşacağız? Ufak bir tekstim var. Daha doğrusu ufak ufak konu başlıklarım var. Neden? Çünkü aklıma geldikçe bir şeyleri yazan, durmadan onlar üzerine düşünen, kafasını patlatan bir insanım ve hani bazen not aldığım şeyler kitap konusu olursa diye başlayıp daha sonrasında böyle satırlar, kelimeler, mısralar olduğu için düzenli olarak sadece video fikirleri olarak değil, genel olarak hayatsal görüşlerimi de e, not alıyorum ve arasından seç beğen al yapacağım şu anda. <laughs> Ve evet, bu video bu şekilde olacak. O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi hafif depresif müziğimi açtım. Siz bunu duymayacaksınız ve ben kendi kendime daha rahat takılabileceğim. Ama abi bir şey diyeceğim. Direkt meseleye girmenin manası var mı bilmiyorum. O yüzden öncelikle çikolatalı sütler, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım hepiniz çok ama çok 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 iyisinizdir. Ben şuralar pek değilim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, hayat yoruyor. Hayat yoruyor. Çünkü sen e, insanların standartlarına uymak zorundasın. Sen bir şeyler için durmadan çabalamak zorundasın. Fark edilmeye çalışmak zorundasın. Ayaklarının üzerinde kalmaya çabalamak zorundasın. Evet. Yani benliğini kenara atıp insanların istedikleri kişileri oynamaya <laughs> ve bundan memnun olmayı kabul etmeye <laughs> hazır olmak zorundasın. Neyse. Evet. Bugün böyle konulardan konuşacağız. Çünkü neden olmasın? Yani kitaplarımda, hikayelerimde yazdığım şeyleri biz neden şu anda bugün burada konuşmayalım ki? Haksız mıyım? Ve bir şeyler yazıyorum, ders çalışıyorum. O yüzden gözlükler takılı. Yanlış anlamayın yani. Yanlış anlamayın bu arada. Biraz müziğin sesini kısacağım. Burada anlattığım, söylediğim şeyler kimseyi kırmak, üzmek için falan değil ha. Yanlış anlamayın. Üzerinize de alınmayın zaten. Üzerinize alınıyorsanız zaten bu bir tık bir hata. Çünkü bilmiyorum, hayat bunları yaşamak için, bunları bu kadar düşünmek için fazla kısa. Yani bugün varız, yarın yokuz. Mesela bunları bu kadar rahat söyleyip ama hayata uygulamanın ne kadar zor olduğunu bilen bir insanım.
Yapıyor musun? Hayır, yapmıyorum. <laughs> Ama yapılması gerektiğini biliyorum. Hani bilmiyorum ya. Hani kimse için benliğinizden, kimliğinizden, çabalarınızdan, ne bileyim arzularınızdan, hayatınızdan falan vazgeçmeyin ya. Ben bunu geçen de söyledim ama hani evet, kabullenilmek istiyoruz. Bak buna zaten katılıyorum. İnsanların belirlediği sınırlar içerisinde yer almak, onlardan biri olmak, ne bileyim onlar tarafından kabul görmeyi hepimiz çok istiyoruz. Çünkü kendimiz olursak kabul edilmeyeceğimizi ya da başkaları tarafından küçük görüleceğimizi falan düşünüyoruz. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Nasıl böyle saçma sapan bir düşünceniz olursa olsun abi birileri bunu destekliyor. Hani illa böyle dünyanın en sevilen, en şey olan insanı olmanıza gerek yok ya. Hani bu imkansıza yakın zaten, umarım farkındasınızdır. Çünkü yaptığınız her şey birilerine illa batıyor. Hep her zaman bir karşıt görüşünüz var. Her zaman sizin söylediğinizin, yaptığınızın aksini yapacak birileri var. Lütfen bunu kabul edin. Lütfen bunu hani şey yapmayın. Ben doğru olanı yapacağım diye bir şey. Yani evet var. Tamam evet doğrularımız var. Doğru olarak bildiğimiz şeyler var. Ama bu herkes için böyle olmak zorunda değil ve senin yaptığın aksini iddia eden, direten insanlar hayatın boyunca olacak. Bak bunu sen iste ya da isteme. Bu insanlarla karşılaşacaksın da. Bir bakmışsın patron olmuş ve tam evet dediklerini de dinleyeceksin ve bunlara boyun eğeceksin. Çünkü karşı çıkmaya çalıştığında toplumun altında ezileceksin ya maddi olarak çok kötü durumuna geleceksin ya da manevi olarak seni çürütecekler. Bak bunun ben de çok farkındayım. Zaten böyle spesifik durumlardan bahsetmiyorum ama üç kuruşluk insanlar için bilmiyorum hayatınızın tamamını değiştirmek de mantıksız. Eyvallah tamam patronun yanındayken birazcık sessiz kalabilirsin. Yani şimdi başım çalışma hayatına başlamış biri olarak bu kadar da büyük konuşmayayım ama biraz sessiz kalabilirsin. Onun gibi, onun düşündüğü gibi biri gibi davranabilirsin ama yani kendinle baş başa kaldığında bile kendin olamıyorsan ne bileyim ne kadar sensin o ya da kendine karşı ne kadar dürüst olabiliyorsun ya da kendine karşı dürüst olmaya geçtim. <laughs> Artık ortada bir benliğin kalmamış zaten. Başkalarının sana koyduğu yapboz parçalarından oluşan bir böyle saçma sapan bir şeysin. Hani bir anlam ifade etmiyorsun. Sonuçta bir eser ortaya çıkarmıyorsun. Parçaların bile birleşmiyor. Yani bu ne kadar mantıklı ya da yapılması ne kadar doğru böyle şeylerin. Neyse. Neyse. Ama bak burada daha önce büyük ihtimalle kitapta kullanmak için yazmışım. Buna çok ama çok katılıyorum. Abi hatalar yapın. Cringe olun. Ya millet sizi yargılasın ha. Hani böyle şey korkunuz var ya ama o ne der? Hani ne yapacağız? İşte abi aşık olun, hatalar yapın. Ne bileyim hayatı sevin, yaşamayı sevin. <laughs> Yaşadığınız hayattan memnun olarak yaşayın. Sonuç olarak hepimizin belki hani bilmiyorum aranızda reenkarnasyona inananlar vardır.
Öbür taraf görüşünüz vardır. A- a- ahiret falan böyle bunlara inanıyorsunuzdur. Bilmiyorum neye inanıyorsan, nasıl inanıyorsan. Ama senin inancın ne olursa olsun şu anda yaşadığın bu hayatın ilk ve son deneyimin. Yani reenkarnasyona inanıyorsan bile sen bunun aynısı tıpatıp bir hayat bir daha yaşamayacaksın. Ahirete inanıyorsan zaten bu eline geçen tek hayatın senin. Ya bunu da bilmiyorum niye geri planda durup başkalarının böyle şeylerini izleyeceksin. Hani oha bu böyle söyledi, aa, lanet olsun falan diyerek niye yaşamayı tercih ediyorsun? Hani elinde zaten kısıtlı bir süre var ve hani belki de bundan işte belli bir süre sonra dünyaya bay bay diyeceksin ve hayatın bitecek. Gözlerini kapatacaksın ve bu kadarmış diyeceksin. Yani evet bitti. Elime ne geçti? Ben bundan ne kazandım? Bu benim için deneyim. Ee? <laughs> Yani bilmiyorum abi, hani eyvallah hatalar yapıyoruz. Failliyoruz çoğu zaman. Hani başarısız oluyoruz ya. Evet ve bu çok konuşuluyor. Millet beceriksizliğimiz hakkında konuşmaktan büyük bir zevk alıyor. İnsanlar hani sizin hakkınızda konuşmak istiyor. Evet, çekiştirmek istiyorlar, yediremiyorlar. Birinin kendilerinden daha iyi bir şeyi başarabilmeleri için çabalamalarını sevmiyorlar. Senin daha iyi bir potansiyelin varsa o potansiyeli bu görmek istemiyor. Seni böyle en aşağıda, <laughs> en böyle aşağılık kompleksi olan insanlar bunlar. Sizi yerin dibine çekmeye, sizi öğütmeye çalışıyorlar. Ve siz de onları dinleyip gerçekten geri plana gidip B karakteri olarak hay- kendi hayatınızı mı izleyeceksiniz? Bilmiyorum. Tamam eyvallah konuştular. Konuşacaklar ya bak ne kadar başarısız olursan ol, ne kadar başarılı olursan ol fark etmiyor. En ufak hatanı senin konuşacaklar. Çünkü insanlar böyle varlar. Ağzı olan herkes konuşuyor dediğim gibi. Bunun için çok böyle bir şey bilmene gerek yok. Kafanın içi boş olsa da yeter. Ses buradan çıkıyor zaten. <laughs> Burayla bağlantılı olmasına gerek yok. İlla ki konuşacaklar. İlla ki bir şeyler söyleyecekler. İlla ki senin savunduğun şeyi, görüşü, başarını baltalamaya çalışacaklar. Evet, en ufak hatanı gözüne sokacaklar. Böyle yerlere serecekler. Dikkat çekmeye çalışacaklar, evet. Çünkü tek yapabildikleri şey bu. Kendilerinin bir başarıları yok ve bunun hakkında övünebilecekleri bir nokta da yok. O yüzden senin başarısızlıklarını senin yerin dibine çekmeye, kendi seviyelerine çekmeye çalışacaklar. Ama sen buna izin vermeyeceksin çikolatalı süt. Tamam mı? Çünkü insanlar yediremeyecek. İnsanlar yediremeyecek. İnsanlar kaldıramayacak. İnsanlar senin başarılı olabilme potansiyelini kıskanacak. Tamam. O yüzden eğer inatla birisi ıı, çok kötü, ıı, nasıl olur falan diye seni iğneliyorsa, yerin dibine sokuyorsa, seni uyarmaya falan çalışmıyor. Çevrenizde böyle insanlar varsa rica ediyorum uzaklaştırın. Çünkü bir insan ne kadar bilmiyorum kötü durumda olursa da olsun, ne kadar bir şey çabalarsa da çabalasın, herkesin başarma potansiyeli var. Sadece bu atıyorum biri çok daha yeteneklidir. O konuda yeteneği ve şeyi vardır.
Ha işte ne diyordum? Çok araya girdi. <laughs> Potansiyelinizin bak he, abi bazılarının doğuştan bir yeteneği, bir bu konuda bir pozitif şey olur. Mesela bazı müzik kulağıyla doğar ve gitarı hemen öğrenebilir. Bateriyi hemen çalabilir. Ya ben bu senin müzik kulağın olmadığı için çalamayacağın anlamına gelmiyor. Sadece o kişiden belki bir saat daha fazla çalışman gerekecek günlük. Dediğim gibi bu senin başarısız olacağın anlamına gelmiyor. Sadece bir tık daha yavaş bir süreç geçireceksindir belki. Ben, o da belki hani. <laughs> Bu konuda çok bilgim yok ama hani demek istediğimi anlıyorsunuz. Eminim anlıyorsunuz. Çünkü bak bu pozitif bakmak falan değil. Ben ciddiyim, bu iş böyle işliyor hani. Sen bunu her ne kadar istesen de istemesen de bu iş böyle işliyor. Bir şeyin üzerine yeterince düşüp o iş üzerine çabalarsan o işin başarısız olma ihtimali yok. Gerekirse elli yıl sürsün. O iş sen yine başarırsın. Tamam elli yıl çok kötü, çok uzun bir zaman, hepimiz kabul ediyoruz ama senin hala başarısız olacağın anlamına gelmiyor. Sadece senin ona vermen gereken emek ve zamanlama daha uzun. Evet farkındayım. Başkalarının bir şeyi beş dakikada yapıp senin böyle beş yılda yapman sana koyabilir. Bu çok ağır bir şey, kabul ediyorum. Ama bu senin başarısız olduğun anlamına gelmiyor. Bu senin asla hayatta bir şeyi beceremeyeceğin anlamına gelmiyor. Bugün bunu yapamıyorsun, yarın başka bir şeyi çok daha iyi yapacaksın. Belki de sadece onu bulman lazım. Ve çevrenizde işte bu yüzden çevrenizde tuttuğunuz, barındırdığınız insanlara çok ama çok dikkat edin. Çünkü sizin yanınızda gibi durup böyle en ufak böyle başarınızı bile takdir edemeyen, yediremeyen insanlar var. Atıyorum aynı işte çalışıyorsunuz. Arkadaşın böyle her akşam içmeye gidiyorsunuz falan. Sen promosyon alıyorsun. Ufak böyle tatlı bir şey. beş yüz lira fazla alacak o. O beş yüz lira ona batmaya başlar. O, o tip insanlar en azından. Bazı senin için çok mutlu olur. Senin için çok sevinir. Atıyorum der ki, aa zaten araba almak istiyordun. Yani çok ücra, çok uç örnekler veriyorum şu anda. Hani bu şöyle düşünün abi tamamen. Bir, bazı insanlar var senin o beş yüz lira artın için sevinecek. Diyecek ki, aman tanrım kanka bunları biriktirmeye başlarsan istediğin arabayı çok yakın zamanda alırsın diyecek. Ve bazısı da diyecek ki biz aynı yerde çalışıyoruz. Sen neden bir promosyon aldın ve ben alamadım? Ben senden daha çok proje yaptım diyecek mesela. <laughs> Ya da sen kendi promosyonundan bahsedeceksin. Diyeceksin ki ya ben beş yüz lira promosyon aldım. Dönecek diyecek ya. Aa öyle mi? Aa senin adına <laughs> çok sevindim. Ya da buraya hiç girmeyecek. Direkt şey diyecek. Aa ne büyük tesadüf. <laughs> Ben de altı yüz liralık bir promosyon aldım. Bak. Seninle hiçbir alakası kalmadı olayın. Çünkü amacı seni övmek, seni mutlu etmek, seni böyle gram olsun böyle hafif egonu okşamak falan değil tatlım. Tek amacı kendini tekrardan ön plana çıkarmak. Bütün konunun kendi üzerinden dönmesini sağlamak. Neden? Egoist bu insanlar. Kendileri baş, kendileri dışında başka bir konunun konuşulmasını sevmiyorlar. Kalitesiz insan bunlar. Evet, belki çok yüksek konumlarda olacak bu insanlar. Belki patronunuz, belki C E O olacak. Bu senin yapabileceğin bir şey değil ya. Bu <laughs> maalesef ki insanların iyi ya da kötü oluşuna ya da karakterlerine göre işlemiyor bu hani seviyeler ve bir yerde, mecrada gelebilecekleri konu. Ama bu şu demek değil. Bu insanlara yüzde yüz kulak vermeliyiz. Dedikleri yüzde yüz doğru. Hayır abi. Ben bak biraz önce anlattığım örneğin çok farklı hallerini yaşadık. Hepimiz yaşadık ya. En ufak bir şey olsun. Ya ulan küçücük çocuk bile atıyorum dönüp şey diyor. Kendi bebeğinle oynuyorsun ya da işte benim işte kulaklığım var benim. Hadi marka göstermeyeyim. Benim bir kulaklığım var. Bakın arkadaşlar yeni aldım diyorum mesela. Yanındaki arkadaş dönüyor hemen şey gösteriyor. İşte teşekkür yok. Hayırlı olsun yok. Bir şey yok. Bak beklemiyorum zaten öyle bir şey. Ama konuyu niye kendi üzerine çeviriyorsun birader? Seninle alakalı bir şeyden bahsetmiyoruz. Dönüyor mesela bir anda kendi kulaklığını çıkarıp veriyor. Kanka bu daha iyi. Ben bunu işte bu kadar aldım. Wow. İşte kanka ben projemden bu kadar almışım. Ya seksen olmuş. Kanka ya nasıl ben işte B aldım, hocanın hatası hepsi. Ya tamam. Ama bak bu yine eyvallah. Hani kötü ol, kendi kötü örnek verdiği için söylemiyorum. Hadi bu da şey olsun. Kanka ben bu markayı aldım. Oha kanka. Bende daha kötüsü var. Kanka nasıl alırsın? Brother. Amacımız sende neyin olup olmadığı, senin neyi yapıp yapamadığın değil. Gram alakamız yok. Ben kendimle alakalı bir şey aktarıyorum. Niye? Bir konuşmadayız. Hani ben <laughs> senin hayatını dinleyen bir günlük değilim. Ben kendi düşünceleri, kendi hayatı, kendi zamanı olan bir bireyim ve e, buradaki kendi deneyimlerimi canım biricik arkadaşıma birazcık anlatmak istiyorum. Birazcık beni dinlemesini istiyorum. Evet. Ve sizin bu alanınıza saygı duymayan insanlar da olacak. Kale almayın. Dinlemeyin. Hayatınızdan çıkarın. Sizi sadece üzecek ve geriye çekecekler çünkü.
<laughs> Neyse. Şöyle bir holy light vereyim aşağıdan. Damn. Bak bu konu hakkında o kadar fazla konuşurum ki. Ama hani örneklendirerek sizi boğmak da istemiyorum. Çünkü ana düşünceyi anladınız bence. O yüzden bana ayrılan saatin sonuna geldik diyelim mi artık? Fazla uzun bir videoda çıkarmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ve ben hastayım. O yüzden bana ayrılan saatin bugünlük sonuna geldik diyelim. Dediğim gibi ben böyle konulara oturup böyle emin olun canlı yayın açıp iki saat aralıksız da konuşurum. Hiç problem değil. Çünkü hep söylediğim gibi ben konuşmayı çok seven bir bireyim. Yani konuştuğunu konuşurum. Bu yüzden öncelikle buraya kadar dinleyen herkese çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer hala abone olmadıysanız aşağıda bir yerde abone olursanız çok müteşekkir olurum. Çünkü bu desteği ve bu içeriği beğendiğinizi bana göstermenin en basit yolu. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım çok iyi bir hayat yaşarsınız. Umarım böyle kalitesiz insanlarla böyle uğraşmadığınız, mükemmel insanların sizi çevrelediği bir hayatınız olur. Umarım böyle saçma sapan insanlar olabildiğince az olur. Bir iki kişi falan olur. Böyle çevrenizde doksan kişilik bir ordu falan <laughs> olmazlar. En içten dileklerimi hayatınız için, ömrünüz için bak bunları diliyorum gerçekten. Sağlıklı, huzurlu bir hayatınız olmasının yanı sıra bunlar da olsun. Lütfen. Evet, bu şekildeydi. <laughs> Buraya kadar izleyen herkese tekrar çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Kendinize dikkat edin edin mi? Kendinize dikkat edin o zaman efendim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.